Şimdi Afrika'ya uzanacağız. Malavi yıllardır susuzlukla mücadele ediyor. Temiz suya hasret Malavililere yardım Türkiye'den geldi. Halk su kuyularına kavuşmalarını şarkılarla kutladı.
Su kuyusuna kavuştular, şarkılarla kutladılar. Afrika ülkesi Malavi susuzlukla mücadele ediyor. Yardım eli Türkiye'den uzandı. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA ülkede beş su kuyusu açtı. Açılış töreninde TİKA yetkilileri de hazır bulundu. Onlarca Malavili kadın da. Dualar eşliğinde açıldı kuyu. Akan ilk suya yağmur eşlik etti. Köylerinin temiz suya kavuşmasına en çok kadınlar sevindi. Memnuniyetlerini şarkılar söyleyerek gösterdiler.
Hollywood bir yıldızını daha gözyaşlarıyla son